Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şurada bir yirmi bin elmas kutularımız var. Göstereyim. Ha, orada on sekiz tane. Bir de on tane elmas otomat fişlerimiz var. Bunları sizlerle beraber açacağız. Öncelikle bir onlu elmas otomat fişini çevirelim. Oo, sarı falan yandık şeyler çıktı bana. Çöp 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 çöp. Evet, çöp çıktı. Şimdi kutuyu açalım. Kutu buradaydı. Dur önce bir şunları açayım da. Şunları bir açayım. Tamam. Hadi çık. Çıkarsa çekiliş var. Hadi çık ya. Dörtlü açalım. İkili açalım. Tek açalım. Hadi altılı açalım bari. Bismillah. Çıkmadı ya. Bir de bunu verdi arkadaşlar. Geri çağrı. Eğer güzelse yorumları yazın. Size de alayım. Evet arkadaşlar, video böyle de. Daha böyle videolara devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Seviyorsunuz. Görüşürüz.